E, sebebimiz e, hepimizin bildiği gibi bizleri e, harekete geçiren sizlersiniz aslında. Şimdiden e, sözümü öyle başlıyorum, teşekkür ederek. E, tabii e, malum e, huzur evimiz e, var. E, huzur evimizde bir test yapılmış e, ve test, testimizde depreme dayanıksız olduğundan dolayı ve bir adet kaçak katı olduğundan dolayı e, güçlendirilemiyor e, ve yıkım e, kararı alınmış durumda. E, Baka, Aile Bakanlığımız tarafından. E, tabii bakanlığımızla görüşmelerimizi yaptık. E, bu süreci ziyadesiyle, e, fazlasıyla herkese anlatmışımdır. E, son durumda e, eğer bir e, yeni bir bina, yeni bir huzurevi e, yaparsak belli bir orana kadar, şu an için bu oran yüzde altmış beş tamamlarsak e, bakanlığımız da programını alaraktan e, huzurevimizi e, tamamlayacak. E, bu nedenle e, bu işin ilk adımı olan e, arsa e, meselesini e, çözmek için e, bir araya geldik. Hazırlamışsınız, teşekkür ediyoruz. E, başvurumuzu kaymakamlığımıza başvuraraktan e, kıymetli e, Mehmet abinin e, onaylarıyla arsamızın bağışının yapıldığı, iki yıl şartıyla başlanma şartıyla e, bağışlanması e, başvurusunu e, alacağız. E, İnşallah sizlerin hep beraber girişimleriyle e, yeni huzurevimizi yapıp e, hizmete alırız e, diyorum. Teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanım, çok değerli e, dostlar, hemşehrilerim. E, sağ olun, dün akşam ya, toplantı yaptık birlikte ve çok büyük heyecan ve beklenti içinde olduğumu da söylemek isterim Gökhan Bey. Siz de hoş geldiniz. Şimdi efendim ben e, kısaca bir önceki huzur evinden bahsetmek istiyorum sizlere. Rahmetli Salih Osmanoğlu, biliyorsunuz İnebolu sevdalısı. Onlar bizim idolümüz. Burada e, neler yapılabileceğini, İnebolu ne olup ne yatırım yapılabilir diye söylenildiği zaman biz vakıf üyeleri olarak farklı şeyler söyledik. Ama Salih Osmanoğlu e, buraya bir huzur evi yapılmasının gerekliliğini arz etti. O zaman dedik ki işte huzur eviyle ilgili İnebolu'daki aileler çocuklarını, e, çocukları anne babalarını huzur evine göndermez denildiğinde, yani evlatlarının olmayan ailelerinde olduğunu ya da başka ilçelerden de gelen yaşlıların olabileceğini e, söylemişlerdi ve karar alındı. O dönem yine İ M C usulüyle, aynı Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi bizler işte biz bir, hepimiz birer oda yaptırarak e, huzur evinin yapılması kararı verildi, yapıldı. Hatta daha sonra e, Yolun ana yoldan yukarıya bir yol yapılması gerektiği söylenmişti. Ama o yol yapılamayacağından dolayı huzur evine gidilemeyeceğini söylediler ve benden yol talebinde bulundular. Tereddütsüz. Ben de yol talebiyle ilgili evet dedim. Şimdi huzur evinin kapanmasıyla ilgili ya da huzur evinin iyileştirilmesi, yani güçlendirilmesiyle ilgili bu sözler gelirken e, aylar önce e, bakanlıktan çıkıp toplantı yaptıkları zaman e, Mehmet kardeşimiz e, beni aradı ve benden işte bin beş yüz metrekare bir arsa talebinde bulundu.
Teşekkür ederim.
Ben tereddütsüz, belki kendi de söz alacaktır, evet dedim.
Evet.
Ve şimdi de bugün burada Sayın Kaymakamımız, Başkanımız Gökhan Bey sağ olsun önemli şekilde bizlere destek olacağını dün akşam da öğrendik ve çok mutluluk duyduk. Hep birlikte bu imza törenindeyiz, öyle diyelim. Tabii yaşlılar e, bizim atalarımız, öyle diyorum ben. Ve yaşlılarımıza bizim çok değer vermemiz lazım. Çünkü yaşlarına değer vermeyen e, insanlar böyle iyi görülmez. Yani bizim örf ve adetimizde, geleneğimizde de vardır. İnşallah bundan sonra İnebolu'da olur, İnebolu'nun dışında olur. Dışından gelenlerin de burada huzur evinde huzurlu bir şekilde ömürlerini tamamlarlar diyorum. Huzurunuzda ben huzur evinin yanında olan iki yüz on bir ada on nolu Park'taki yeri huzur evi yapımı için huzurunuzda imzalamak istiyorum. Müsaadenizle.
Belediye Başkanım, Sayın Başkanım, değerli hazırım. Hepinize geldiğiniz bir araya gerçekten çok mutluluk duydum. Bir araya geldik huzurevi için. Bakanlığa gittiğimizde bundan evvel çok büyük bir sorunla karşı huzurevinin kapanacağı söylediğinde ben Mehmet abi gece saat on birde çıktığımda aradım. Kendisine huzurevinin kapanacağını, yan tarafta arsası olduğunu ve bize bir buçuk dönüm yeri verir misiniz dedi. Allah razı olsun, tek kelimeyle İnebolu için her şeyi yaparım. Arsayı da veririm, siz yeter ki işleri başlatın dedi. Hepinizin huzurunda Mehmet Bey'e çok teşekkür ederim. Bu işi başlattığı için hep beraber, birlik beraberlik içinde inşallah bu huzur evini yapacağız. Kapatmayacağız bunu. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Bir de ben Sayın Kaymakam, ben bir de o dönemde yan taraftaki bölümüne de e, çocuklar için bir kreş yapılmasını talep etmiştim. Ama sağ olsun inşallah Sayın Belediye Başkanımızın zamanında bu dönemde inşallah temeli atılır. Kendisi de inşallah bir heh, sözü peki.
O sözü verdim. Cüneyt'e ki okulun demiri yapıldıktan sonra oraya da isminizi layıklı bir şekilde size yakışır bir şekilde yapıp isminizi de vereceğiz Mehmet abi.
Peki, peki, peki başkanım. Sağ olun. Çok teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
E, fikirlerine saygı duyuyorum. İnebolu'nun değerli yetiştirdiği bir iş adamıdır. Bu konuda e, bana da yardımcı olur musun dedi. Ben de elimden gelen her şeyi İnebolu'da yetişmiş bir teknik eleman olarak, inşaat mühendisi olarak yardımcı olmaya çalışıyorum. Biz e, Sayın Takazlı ve diğer arkadaşlarımızla beraber de Bülent Bey falan e, bu işin e, bir tarafında olup neticede bir e, bağış, e, bağış taahhüdünde bulunan insanların olduğunu da gördük bu, bu şey mekanda, e, bu meyanda. Biz de burada bunun toparlayıcı ve ucundan tutucu olarak bizler de elimizden geleni yapacağız. İnşallah burayı o zamanki büyüklerimiz nasıl yaptıysa, nasıl zorluklarla karşılaştıysa Salih Osmanoğlu ve e, Hacı Halit abimiz rahmetli. Yani onların izinden giderek diyelim. Biz de burada sıra bize gelmiştir bu nöbet diye düşünerekten biz de bu işin içindeyiz inşallah. Ben başkanımdan bir şey talep edeceğim. Yani onunla geçen de görüşmüştük zaten de. Burada muhakkak e, imar planı değişikliğinin olması gerektiğini, e, burada e, sizin bunu yaptı, yaptıracağınızı.
Onu yapacağım. Yok yani Mehmet Bey'in talep ettiği her konu inşallah en güzel şekilde yapılıp sonuçlanacak.
Evet. Evet.
Yani inşaat yapım haline gelecek şekilde plan değişikliği.
İnşallah.
Zaten şu anda imar plan çalışmaları başladı.
Çünkü
O bölgeyi de onun içine katıp e, senin getirdiğin kırık şeklinde ne gerekiyorsa yapmaya taahhüt ediyorum.
evet. Başkanım şimdi kurum kendisi yaparken bunu e, dört bin metrekare falan gibi bir sözler duyuyoruz ama bağış olan yeri bu aranmadığını da öğrendik.
Şimdi şu da var. Onu da şöyle yok, o kurum kendi sıfırdan yaparsa dört bin alıyor.
Heh, öyleymiş.
İlave olduğu zamanlar bin beş yüz yetiyor. Onda sıkıntı yok.
Bundan sonraki top...
Oradaki imar mevzuatını sen daha iyi biliyorsun. Yüzde kırka kadar çıkarır, emsal ne verebiliyorsa.
Evet.
Zemin etüdü cevaz verdiği sürece hem düzenleme hem emsali alıp bu işi en kısa zamanda bitirmemiz gerekiyor.
Tamam. Bundan sonraki, evet, sağ ol başkanım. Bundan sonraki ilk adımlardan biri sizde. Bir de Gökhan Bey, artık asıl iş sizin Ankara.
Ankara'ya Gökhan Bey zaten.
Evet.
Biz valla sık sık,
<laughs>
<laughs> Bak.
sık sık sizi rahatsız edeceğiz yani bu konuda bir çalışma içine girelim inşallah bugünkü ortamına. E, çok teşekkür ederim.
İnşallah gireceğiz, gireceğiz.
Hayırlı olsun diyorum. Çok teşekkür ederim Mehmet Bey.
Sağ olun. Sağ olun. Ahmet Bey gerçekten çok bana bu konuda destek oldu. Sağ olsun, yardımcı oldu. Ve bundan sonra da desteklerinin devam edeceği düşüncesindeyim.
Her zaman.
Bir de Ahmet Erkutoğlu, yine İnebolu'muzun sevdalısı, e, mühendis arkadaşımız.
Evet.
E, o da projeyle ilgili desteklerinin olacağını söylemişti ama Gökhan Bey zaten o konuda bize daha da fazla destek olacak.
Yine de yazdım onu da Mehmet abi.
Evet.
Ee, İnebolu bizim memleketimiz. Dolayısıyla Mehmet abi bir gün işte on beş yirmi gün önce yine ziyarete geldiğimde huzurevi ile ilgili konuyu bana açmıştı. Ee, biz de o gün e, Sayın e, Bakan Hanım'ı kendisiyle birlikte aradık ve e, Bakan Hanım bize desteklerini vereceğini ifade etti. Arkasından da bizi e, genel müdürümüze yönlendirdi. Genel müdürümüzle de yaptığımız istişarelerde E, sonuç olarak bizim talebimizin yeni bir bina olduğunu kendilerine de ifade ettik. Dün akşam yine bir e, mini bir toplantı yapmıştık. O toplantıda da sonrasında nasıl bir yol izleyelim diye bir karar verdik. Ben de o kararın üzerinden tekrar hem e, Bakan Hanım'a hem e, Genel Müdürümüze bu konuyla ilgili bilgi verdim. Hatta ben e, sabahki konuşmayı da Sayın Kaymakamıma da burada göstereyim. E, Huzur, e, Huzurevi ile ilgili bir toplantı gerçekleştirdik. Sizin vermiş olduğunuz destekleri kendilerine ilettim. İlçemizin halkı, siyasetçileri, iş insanları ve yerel basını birlik oldu. Bağışlar da hızlandı. Bilgilerinize arz olur. Saygı ve hürmetlerimi sunarım diye mesaj attım. O da kendisi bana harika diye e, bir mesaj göndermişti. Sonrasında genel müdürümüze de daha farklı bir şekilde mesaj attım. Projeyi yine Mimar Ahmet Erkurtoğlu abimizin ücretsiz olarak çizeceğini, e, Mehmet abimizin arsayı bağışladığını ve bugün de e, yine bir imza töreni olacağını da detaylı olarak bilgi verdim. E, yeni bir huzur evinin sizlerin desteğiyle yapılması konusunda da desteklerini beklediğimizi ilettim. O da e, elinize sağlık Genel Müdürüm, Bakan Hanım'a da göndermişsiniz, o da bana gönderdi dedi. Biz zaten dün öyle karar almıştık Mehmet abi. İlk önce e, Bakan Hanım'a farklı bir şey gönderip kendisine de e, diğer konularla ilgili bilgi vereceğimizle ilgili. Konuyu ben e, en iyi şekilde e, takip edeceğimden kimsenin şüphesi olmasın. E, amaç burada e, bu halkımızın, e, Sayın Kaymakamımızın liderliğinde, belediye başkanımızın liderliğinde e, buralarda yapacağımız bu güzel hizmetin e, birlik beraberlik içerisinde yapılmasını sağlamak. Hiçbir siyasi parti gözetmeksizin bu ilçemiz için önemli bir konu. Bu konuyu da Allah'ın izniyle dediğimiz gibi e, buradaki hem e, siyasi büyüklerimizin hem belediye başkanımızın hem kaymakamımızın desteğiyle hep beraber aşacağımıza ben inanıyorum. E, Bakan Hanım'dan bir desteğimiz var. Genel müdürümüz de bunun farkında. Dolayısıyla sonuca götüreceğiz diye düşünüyorum ama bu sırada da biraz bağışları anladığım kadarıyla biraz hızlandıracağız. Biz de o bize çıkan güçlendirme ödeneği ile ilgili o ödeneğin de buraya aktarılmasını sağlayıp gayret edeceğiz. Biraz daha onun üzerine koydurabilirsek de koydurup inşallah oradaki süreci tamamlamaya gayret edeceğiz. Ben de hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Önemli gelişme bunlar.
Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun.
Ben herkese çok teşekkür ediyorum. Bu İnebolu'da doğmuş, büyümüş, bu yaşa gelmiş bir insan olarak bize de bu vazifenin düştüğünü düşünerek zaten burada yaşıyoruz, biliyoruz, küçük bir şehrin içindeyiz. Niçin bu İnebolu'dan hep beraber bir araya gelemiyoruz da bir şeyi bacaramıyoruz, başaramıyoruz cümlesi beni hep rahatsız eden bir şeydi. Hayat yaş bir yere geldi, geçiyor, gidiyor. Bizlerin de bir şey yapması lazım, birer ucundan tutmamız lazım diye. İlk işaret fişeğini yazısıyla Bülent arkadaşımız, bir kampanyayla Kadir, doğaçlama bir şey olmuş, doğrudur yanlıştır onu bilmiyorum. İyi de oldu. Ondan sonra Ahmet Bey'in telefonu üzerine geçen cumartesi günü ya böyle bir sorun var ne yapacağız deyince bir anda kendime geldim, geldik daha doğrusu. İstişare ettik. Pazartesi günde Bülent Bey'i kapısının önünde oturur bir şeyler yazarken buldum. Yanına çöktüm. O ara Şakir Bey geçiyordu. Gel gel sen de gel. Onu da oturturduk. Ondan sonra Ahmet Bey evden çıkmış çarşıya girdi. Ahmet sen de gel. E şimdi e Kadir, hadi Kadir'e de gidelim. Hep beraber gittik. Yani biz bir şey yapalım ya. Yani yapmalıyız yani. Bu bize İnebolu'nun verdiği bir görev, vazife. Ondan sonra hemen hızlı, hemen hemen yapmalıyız. Çünkü Mehmet Bey de burada gidecek. Gitmeden ne olacaksa olmalı. Doğru yanlış. Şimdi bu şey çakınca ertesi günü e, Mehmet Bey'i çağırdık. Ticaret odasında saat ikide bir toplantı yaptık. Ondan sonra müdürümüzü de oraya çağırdık. Biraz detaydan haberimiz olmak için. Ben şu anda süreci anlatıyorum size. Ondan sonra ertesi gün e, Sayın Kaymakam'dan randevu aldık. Ona durumu anlatalım. Kendi kendimize bir şey yapmayalım. Onun e, bürokratik tecrübesi veya yaşadıklarını da alalım diye. Orada anladık ki eskiyi tamir etme işi olmayacak. Biz bu işi yeni yapmalıyız. E, o zaman yönümüzü bu tarafa çevirdik. E, daha sonra Mehmet Ali e, kardeşimle görüştük durumları. Ondan sonra Gökhan Bey'le görüştük. Derken e, çok zamana karşı oynayıp tabiri caizse e, yani Cenab-ı Allah'ın lütfudur. Dün de Gökhan Bey'in çıkıp bize gelmesi ki önümüzdeki hafta bize randevu ayarlayacaktı. Bu işleri orada anlatmaya çalışacaktı falan. Çok da iyi oldu böyle hazırım bu şekilde. Yani manevi yolumuz açılıyor diyelim. İnşallah bu yoldan yürümek de bize düşüyor. Geri asla dönmeyeceğiz. Kararlıyız, bunu da söyleyelim. Pazartesi günden itibaren de ne gerekiyorsa dernek vesaire bu işin ucunu peşinde bırakmayacağız. Ee, hepimiz bu memleketin insanıyız. Hepimiz birbirimize güveniyoruz. Ama burada önemli bir nokta daha var. Bugünden sonra İnebolu için O olmaz, bu yapılmaz şeyleri kırmak da en büyük hedeflerinden biriydi. İnşallah o gerçekleştirmiştir. Yani şuradan çıkacak fotoğraf, şuradan çıkacak resim artık bundan İnebolu'nun geçmişte Mehmet Bey'in de söylediği gibi Kuvayi Milliye ruhuyla hareket edip bir memleketi kurtaran insan niye memleketini kurtarmasın? İnşallah bu yoldan yürüyeceğiz. Hayırlı olsun diyorum ben. Siyaset tabii ki bir araçtır, amaç değildir. O da olması gerekiyor. Tarafları herkesi bir arada burada buluşturmuş olmak da beni en mutlu eden şeylerden bir tanesi. Bundan sonra yapamayacağımız bir şey daha zor yok yani. Bundan sonra mutlaka bir başka sorunlar gelecek. Aynı şeyi kararlılığı gösterirsek bundan sonra bir yerlere varacağız. Ben burada e, önce Mehmet Bey'e, e, bütün bu işleri yürüten e, e, Mehmet Ali Kömürcü Bey'e, bize destek veren kaymakamımıza, Sayın Belediye Başkanımıza ve tanımaktan çok mutlu oldum Gökhan Bey'e ve diğer e, hemşerilerimizle tanıdıklarımız hepsine çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah e, bu işin küşadını da beraber yaparız.
İnşallah.
İnşallah.